Merhaba arkadaşlar, Goley Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle arkadaşlar paketler açacağız. Ee, böyle farklı farklı işte birkaç tane lider modunda maç yapacağız. Ee, evet. Arkadaşlar ilk önce size takımımı tanıtayım. En son ben video çekeli bir yıl falan oldu. Yani ben daha dört beş ay Goley'i bıraktım. Daha hiç oynamadım. Hani en son video çektiğimde bu değildi. Amblemim şuydu yani. Hmm, amblemim buydu. üç yıldızdı. Yani dedim bir değişime gireyim. Hep yani bu nereye kadar? Zaten ben bunu arkadaşlar kendim bildim bile hep bundayım. Yani bu olmadan. Bu ben özel özel değil. Normalken geliştirdim Ender'e kadar yani o derece. İşte böyle. Dedim ben de on beş Koyam uzman geldi. Zaten on beş Koyam Madrid uzman amblemi geldi. Ben de ona geçeyim dedim. Yani geçtim. Gördüğünüz gibi benim en iyi oyuncumdu eskiden. <clears throat> on üç Benzema işte bu. En iyi oyuncumdu. Onun yerine gittim. on beş Benzema'yı aldım. Tabii şu an kar-, kar-, karşılaştırırsak on beş Benzema daha iyi ama on beş Benzema'yı çıkarıp da karşılaştırırsak onu bilmiyorum. Bir dakika ya. Şunu çıkar. Tak bunu. Yani bence on, on, on üç Benzema daha iyi gelecek gibi duruyor, bakalım. Aynen. Yani zaten bir on bir seviye. bir. iki artı yedi. Yani şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Şunu şuraya koyup şunu şöyle alıp sonra bir de on üç Benzema'yı koyup değil lan. Onu bunu koyup heh, böyle alsak kim daha güçlü oluyor? Böyle alsak yani yine on üç Benzema yani daha güçlü oluyor şut bakımından filan. Yani ya hız filan da Benzema'da ama on üçte. Nasıl on üçte yani sonuçta yani on bir level. Bu, bu da bunda on bir level olduğunu düşünsek. Ee, artı kaç ekleniyor? altı, altı. Şunu geçiyor, şunu geçiyor, şunu geçiyor. Şunu eşit kalıyor. Bu Aylan zaten bu şeyde bu kendi pardon. Şunlar da geçiyor. Bunu geçemiyor, geçemiyor, geçemiyor. Şunların hepsini geçiyor aynen. Yani hemen hemen eşitler. Hem takım ruhu veriyor zaten. En önemli şey kullanmamın sebebi. Ronaldo. Takımın en iyi adamı şu, bu şu an. Şut çekme olsun, şey olma olsun. En iyi adam bu. Böyle yani on beş Isco'ya aldım o zaman. Şu cross çok güzel ya.
Arkadaşlar ilk bir envantere bakalım şimdi. Açacağımız kartları göstereyim size. Bunu, bunu açarız. Belki açarız. Bilmiyorum, açarız. Şu gelişmiş İspanya'ya, gelişmiş İngiltere'ye açacağız. Şu, şunları açacağız. üçer işte beş tane toplam. Şunu açacağız. iki üç tane veya hepsini. Başka buralarda zaten pek yok. Ha, şanslı kart paketi. Ha, bunu açacağız. Öyle ama ilk, isterseniz arkadaşlar bir maça başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım. Aa, bakamadık. Aleykümselam. Adamın kadrosu güzel yani. Neyse hadi on beş Barça kurmuş. dört yıldız. <clears throat> Ben de on beş Real kurdum. dört yıldız. Hadi başlayalım. Bale'ı yeni aldım arkadaşlar. O yüzden güzel olmayabilir yani. Peki. Bayağı oldu ya şaka maka. Yani benim ben video atmayalı böyle. Oo, gol. Ben video atmayalı böyle bir sene olmuştur böyle. Bıraktım yani. dört beş ay gol oynamadım zaten. Arkadaşlar bir çekiliş yapmıştım. Uzman oyuncu çekiliş diye. Ben demiştim ki şey demiştim, ne demiştim? Heh, böyle güzel şiir işte böyle bir akrostiş yazanlara demiştim vereceğim en beğendiğimi demiştim. Herkes de yazmış, on yorum atmış. Herkes demiş bana ver bana ver. Yani genellikle. Ben öyle demedim arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim şimdi. Belki video demiş olabilirim. Bir, bir, demiş miydim bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Yani şu an söyleyeyim bunu. Şu ana kadar kimse de yazmadı yani. Hadi dedim şu ana kadar bunu söyleyene kadar herhangi biri yazsaydı direkt ona verecektim ama bunu söyledikten sonra artık seçimle yapacağım. Bale iki, aa, ikinciyi geçemedim. Terry. O Terry çok güzel ya. Bak on altı seri. Ama gidemiyor işte. Onunla gidemiyoruz. Ben olmadı. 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 Benzema olmadı.
Neymar açtı, Messi vurdu. Onu nasıl tutamadın ya Allah için ya. Hayır hayır. Heh, korktum lan. Korktum. Hadi. Pepe gidiyor. Pepe. Aa, al çabuk al çabuk al çabuk. Koş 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 koş. Lan. Casillas. Casillas'la ben ne çektim ya. Benim kalede on üç Çeç vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. İşte önceki videolarımı izleyenler bilir. on üç Çeç vardı. Peter Cech çok güzeldi. Sonra dedim on beş kuracağım şimdi. Peter Cech olmaz. Ne çektim ya? Bildiğiniz kovaydı ya. Harbiden bildiğimiz kovaydı yani. Hani <laughs> öyle gol yiyen ben görmedim. Neyse hadi. Bir sonra artı bastım. Biraz daha hoş oldu. Casillas'ın şutu bayağı var lan. Yani seksenlerde Casillas'ın şutu var. Hele şut gücü piş, zaten şutçu kaleci olarak geçiyor ama. Yani gidip şut çekerim ben onunla. Tabii ceza sahasına kadar gidebilirsin. Çaktırmayın. Ay, hadi ilk yarı böyle bitsin de kapatalım böyle. Koş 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 koş. Neyse oraya atmadı. Tut onu tut onu. Heh, Casillas. Hadi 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 hadi. Hadi açalım beyler. Bitti. İşte ilk yarı sonucu bir sıfır. Hadi bakalım. on beş e, katalog yani Barça amblemi de gelmişti bir ara. Arkadaşlar bu arada bana bu on beş koyan vardı şeyden çıktı. Bir tane etkinlik vardı. Herhalde beş maç yapana mı üç maç yapana mı geliyordu. İşte belli saatler arasında. Ben de onu yapmıştım herhalde, öyle hatırlıyorum. Daha bir sürü böyle üç dört tane takımınkini veriyorlardı. Ama ben diğerlerine yetişemedim. Ben diğerlerine yet- yetişsem de bunu yapardım aynen. Ama yine diğerlerine bir ikinci takım kurardım. Şimdi ikinci takımım on beş Beşiktaş üç yıldız. Suarez, Luis Suarez geçti. Vurdu. Kaleci. Iniesta açacak. Iniesta açtı ortasını. Suarez kale boştu. Allah. Yani kale bu yani aynen rahat. Ah abi ben Benzema'ya attım. Ne diyeyim ki şimdi ben? Ne denir ki? Sakın bak yapma. Bak. Bak yapan kaldı mı ki? Vardır. Varan. Varan geçti. Isco. Busquets geliyor. Ama Busquets'e bak. İşte buz, buzu kessen ne olur Busquets.
Tamam, öldürmeyin. Aç ortanı, yapıştır. Vuramadım ki. Benzema. Tırırı. Bu Pike geldi. Pike geldi. Pike geldi. Pepe gidiyor. Pepe. Pepe. Ronaldo. O nasıl bir şut ya? Yakışıyor mu senin gibi? Yüz üzeri bir şut sahibi olan bir adama. Aynısını bir daha yapacağım şimdi. Alves'i mal etti. Hop. Yine vuramadım. Ya, en azından kaleye vurdum. Yavaş yavaş. Okumayacağım inadına. Okumayı bekleyen üç mesaj var diyor. Koş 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 koş. Olmadı ki şimdi. Hadi Kastan. Hadi Kastan. Neyse adam hemen açtı ortası. Yapma, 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 yapma. Neyse atacağız yetmiş sekizinci dakika hadi. Hadi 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 başlıyoruz bak şimdi. Benzema şovdadır. Benzema top gelmedi ki daha. Al işte. Hayır. Bak gol yersem çok kötü olur. Bir şey demek istemiyorum. Abi ya yapma ya. Neyse daha paket açacağız. Hop. Hadi Benzema ya hadi hadi hadi. Yapıştır. Ah Mert Sekir al. Tövbe tövbe tövbe. Hadi hadi. Hadi yürü. Vur. İşte vur. <laughs> Olamaz olamaz çabuk çabuk. Ya adam niye S C'ye basıyor? Ben mi bastım bilmiyorum ki. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Yapıştır. Yapıştır. Aman ah ya. Hadi Benzema uzaktan şutlarını ay. Ya tamam ya ya yok böyle bir şey ya. Ya ilk... Of. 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 Kaleci de. Ha! Niye vurmadım? Ya abi yok böyle bir şey. Ya yok. Ya uzun zamandır yenildim ya. Uzun zamandır yenildim ya lan. İşte uzun zaman sonra süre sonra yenildim. Ya yok böyle bir şey ya. Ya önceki maçlarımı gösteririm. Yok böyle bir şey ya. Geç yok lan sıfırlandı. Yok lan yendim. İki maç yaptım zaten. Çok maç yapmadım ki. Lider modunda pek maç yapmıyorum. Püf, yapıştır. Ulan berabere kalıyorduk bari neyse hadi. Tebrikler yazılmadı. Ama tebrikler. Şu sinir oluyorum adamlara ya. Oğlum sen yendin. Niye tebrik ediyorsun? Keşke yenilere tebrik edilip bilmiyorum ki neyse. Hadi şimdi paketleri açalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Açalım şunları. Bunlar bir şey değil zaten. Şimdi bak, dur ilk önce bir geçmişe bakmak istiyorum. Bak ya. Bak G G G. Üf. sekiz sıfır yenilmiş. Ha, oyunu bıraktığım zaman aynen. Kim biri beni çağırmıştı böyle uzağa. Böyle çok acil bir işe. Ben de koştum böyle. sekiz otuz dört de açık değil demek ki. sekiz tane atamaz yoksa. Aynen. Bak ya. Bak bu hariç kolay kolay mağlubim yok. iki bir zar zor. Hadi bu da zar zor yani en son. Baksana şuna dört bir, beş dört. Şunlara bak ya. dört sıfır. Neyse kısmet değilmiş. Neyse şimdi açalım videolarımızı, hadi bakalım. Tamam. İlk önce şunu açalım bakalım. Gelişmiş tam paket. yirmili amblem çıkıyor. Destek paketi çıkıyor. Tek direktör çıkıyor ve futbol çıkıyor. Yani hepsini gösterdi direkt. Ender çıkmayacak ki. Çıkmadı. Çıkmadı. Şimdi İspanya'ya geç. Neyse hadi. Şimdi İspanya'ya geçtik. Böyle yapalım. Hepsini Mehmet. Neyse Mehmet de atar sonra. Bu ne lan? Çok varmış da bende. Hadi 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 hadi. İsmail atma. Tamam, o da gitti. Neyse. Hadi hadi. Bunları da at ya. Boş ver çabuk. Birinci seviye olacak zaten. Hadi. Aa. Tony. Çabuk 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 çabuk. Bunları da atma. Şunları at. Hadi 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 hadi. yirmi tane attık. Abi bir sürü atacağız. Şimdi azaldı. Tamam. Şimdi envanter. Hadi bak geçmiş. İspanya. Bunlar da full ender. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Nalet. Bana çıkmıyor. Abi. Ha? Bence şey. Ee, bir dakika bir dakika unuttum. Mascherano de, defans değil ki. Abi Mascherano'ymuş ya. Abi ben onu defans orta saha sanıyordum. Mascherano çıktı. Dedim ama. on beş Modric. Boş ver Modric. Bu kim? Turan. Piatti. Özellere bakacağım. Onları direkt. Aha. Neymar. on dört. Bu kim, bunu boş ver. Kimse. Aa, bitti. Şunu da açalım. Bu kim ya? Sonuna kadar bekledim bir şey çıkacak diye. Hiçbirine de bir şey çıkmadı. Aha on iki. Boş, bu da aha. Abi Ender diye seviniyorum artık. Bıraktım. Güzel çıkmayı Ender diye seviniyorum ya. Neyse ben bundan sonra geliştirme yaparım böyle takımda. At çabuk çabuk çabuk.
Direkt at. At on altı var. Aa, o, neydi? Namaz. Bir işime yaramaz. Bunları niye saklıyorum? Diye soranlar için. Bilmiyorum. Hadi şunu işte şu ikinci takım için. Ha, bunu da göstermedim. Ha, ikinci takım. Bir şey yok ya. Hiçbir şey yok işte. Hep sıfır level yani. Yeni aldım. Sosa'yı Mosa'yı hep yeni aldım. Öyle işte. G P harcayayım dedim. Canım sıkıldı. Neyse. Şimdi ne yapıyorduk? İşimiz envantere girmek. Şimdi en son en sona şu gelişmiş şanslı kart paketi. Agüero, on iki Suarez. Tamam şimdi hadi bakalım. Başka kaldı mı lan? Var da bir sürü. Bunları açmayacağım. Bunlar bir şey çıkmıyor. Ya şunu açalım bir tane. Ne var? Hadi bir tane daha açalım hadi. Ya adam gibi şey gelse de yeni de açacaktım. Neyse hadi bakalım açalım. Hadi bismillah diyelim açalım. <laughs> Hatırlıyorsanız eski ben bundan kaçtı? on üç Ronaldo çıkartmıştım. Çok ama bir sene oldu rahat. Hatta da çok bağırmıştım. Acayip. Neyse hadi bismillah diyelim açalım. Direkt hepsini göster diyeceğim. Ya çıkabilir de be, umut, umudumu bekliyor muyum güzel bir şey çıkmasını beklemiyorum. Ama bak bu güzel. Evet hadi. Ya bu ne ya? Oyuncu çıksın bunda bari. Ya para çıktı. Neyse hadi. <clears throat> Bunlarla açalım. Bak bundan kesin ender gelecek. Kesin bak. Tırırı. Bir de kesin dedim ya. Neyse şunu al. Şunu açacağım. Başka da bir şey açmayacağım. Son olsun. Aç ya İsmail de at boş ver. At. Zaten beş tane atacağım. Şuna gir. At şunu da. Abi nasıl yer yok? beş tane fazla. Ha. Ha fazla fazla gelmiş lan. Neyse hadi at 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 at.
Kal Aa, bu, tamam, beş tane yer boşaldı. Şimdi açalım. Ne yapayım ben teknik direktörü? Bu kim ya? Ya bu kim ya? Ya bu, bunlar kim ya? Ya birini tanıyorsanız söyleyin Allah için. Ha, birini tanıyor da neyse. O da Hırvatistan'ın oyuncu. Neyse hadi. O da en son izlediğim maçta görmüştüm. Türkiye maçında. Gruptan da elendik neyse. Arkadaşlar şu inşallah süpere denk gelir miyiz da biz? Geliriz. Kaçında bitiyor? Oha! E bu sınırsız. Bak yeni gördüm. yedinci ayın birinde başlamış. Bu sın-, yani sınırsız yani iki bin doksan dokuza kadar yaşayacağımız bile belli değil. Aynen sınırsız. Sınırsızmış. Şu iki bin altı rastgele futbolcu. Şunları da üçün, üçünü de videoda gösterir miyim? Gösteririz. Aynen. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.